Peri Ayşe.
Evet, gel bakalım Ececiğim. Ektiğimiz meyveleri sulayalım.
Nicole, bunlar niye hiç büyümemiş ki?
<laughs> Ececiğim, bunların büyümesi biraz zaman alır. Yarın yine gelip tekrar onlara su veririz.
Umarım meyveler artık büyümüştür.
Umarım. Aa, hala büyümemişler. Bunun bu kadar uzun sürmesi hiç normal değil. Belki daha fazla su vermemiz gerekiyor.
Ha, 3 haftadır her gün ektiğimiz tohumları suluyoruz. Meyvelerimiz neden büyümüyor ki?
Biliyor musun Ece, ben de anlamadım. Şimdiye kadar bazı meyvelerin çıkmış olması gerekirdi. Biz en iyisi Peri Ayşe'den yardım isteyelim. Peri Ayşe!
İşte geldim. Evet, nedir konu?
Biliyor musun Ayşe, ektiğimiz meyveler uzun zamandır büyümüyor ve Ece bunun için çok üzülüyor. Bir şeyler yapabilir misin?
Demek öyle. Sihirli küreye sorup ne olduğunu öğrenebilirim.
Aa, cadı!
Cadı ektiğiniz meyvelerin çıkmaması için büyü yapmış. Ben bu büyüyü tabii ki de nasıl bozacağımı biliyorum. <laughs>
Heh, Peri Ayşe, cadının büyüsünü bozdun mu?
Tabii ki.
Bunların altında ne var bakmak ister misin Ece?
Hadi aç bakalım.
Armut, üzüm, elma, kiraz, muz, karpuz, portakal ve çilek.
Sonunda ektiğimiz meyveler çıktı. Çok teşekkür ederiz Peri Ayşe.
<laughs> Afiyet olsun.
Teşekkürler.